Selam arkadaşlar. Günlük hayatın yoğun iş temposundan, seyahatlerden ötürü İstanbul'un tadını çıkaramadığımı düşünüyorum bir süredir. Bunun bir çözümü olmalı derken kendime bir boşluk yarattım ve sabahın ilk ışıklarıyla kendimi İstanbul sokaklarına attım. Bence İstanbul gece ve günün ilk saatlerinde daha güzel. Sokaklar sessiz, karmaşadan uzak, tam şehrin tadını çıkarabileceğimiz saatler bunlar. Karaköy'deyim. 80'li ve 90'lı yıllarda buralara gelmeyi çok tercih etmezdik. Aradan geçen yıllardan sonra buralar artık çok renkli ve cıvıl cıvıl. Karaköy sokaklarındaki duvar resimleri her köşe başında dikkatinizi çekiyor. Fotoğraflık anlar sunuyor insanlara. Şimdilerde Karaköy'de her zevke ve bütçeye uygun mekanlar İstanbul'un sosyal yaşantısında önemli bir yer tutuyor. Öğleye doğru uzak doğu turistlerin uğrak noktası olan sokak lezzeti Balıkçı Mehmet'e uğradım. Burada tek bir ürün var: balık dürüm. Bu mekanın kendine has soslar ve baharatlarla yaptığı balık dürümü tattım. Farklı bir lezzet. Beğendiğimi söyleyebilirim. Ancak balık ekmek bence bizlerin damak tadına daha çok uygun. Balık ekmek ve soğanın uyumunu bu tarz bir lezzette hiçbir şeye değişmem. Bir sonraki videomda Galataport bölgesinde kesitler bulacaksınız. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür ederim.